Ee, yani buna bireysel olarak cevap vermek zor tabii işin doğrusu. Ee, yani bir, bir şuur halinden bahsedebiliyoruz gerçekten insanla ilgili. Bir bilinç durumundan bahsedebiliyoruz bu kelimeler doğruysa. Bu bilinç bir akıl olarak mı var yoksa e, bu bedenin terkibiyle oluşan ama terkibi aşan bir şey mi Farabi'nin dediği gibi? E, bunu bilmek güç ama e, hakikaten varlığımıza dair idrakimizin olduğu bütün süreç içerisinde biz de ben diye işaret ettiğimiz, ettiğimiz ve kendisi dışındaki her şeyi hal olarak kabul eden bir şey var. Yani e, küçüklüğümüzde, orta yaş, ileri yaşlarımızın tamamında bir, bir şey var gerçekten ben diye. Bu benim içi dolu mu değil mi ondan çok emin değiliz. Yani işin, işin doğrusu. Yani dolu olduğuna dair hislerimiz var. Yani benliğin bir takım kendine mahsus özellikleri olduğuna dair elimizde bir takım ipuçları ve e, hislerimiz var. E, ama e, şundan eminiz zannediyorum. E, yapıp ettiği her şey beni benim e, altında ve beni aşan bir şey değil. Yani beni eklemlenen şeyler, benim ahvali olarak ortaya çıkan şeyler. Sufiler bu işi biraz derinleştirince, Ekrem Hoca oraya pek girmedi ama Sufiler biraz derinleştirince benim nihai tahlilde herhalde onu demek istedi. Tanrı olduğuna karar verdiler. Yani ben e, ilahi bir e, bir tane nihai tahlilde bir özne vardır, o da Allah'tır. Ve e, her bir nesnedeki, yani her bir şuur sahibi varlıktaki benlik hissi ona nispetle ortaya çıkar dediler. E, Eşariler e, benliği temellendiremediler mesela Eşariler.
Evet.
Eşarilerde maalesef yani İslam'ın en büyük kelam geleneğidir Eşarilik. E, sorumluluğu temellendirecek şekilde bir e, bireysellik algısına ben şahsen ulaşamadım Eşari kelamından. Yani buna dair temayülü var, buna inançları var ama teorik olarak bunu temellendirmenin çok güç olduğunu düşünüyor Eşarilik. Ee, İbn Sina, ben biraz tafsir edeyim hocam. İbn Sina e, bedenle birlikte kazandığımız durumların ruhta bıraktığı e, tesirlerden hareketle benliğin devam edeceğine dair bir kanaat sergiliyor. İslam'ın en büyük filozofu olduğu için de biz onun otoritesine mebni olarak araştırmaya devam ediyoruz. Yani İslam geleneğine dikkate aldığımızda. Aslında e, bir kez dualizme düştüğümüzde, yani bir kez ben ve o e, ayrımı ortaya çıktığında benliği temellendirmenin ne kadar güç olduğunu bence en derinlemesine Mutezile kelamı fark etti. Benim şahsi kanaatim. Mutezile kelamcılar bu işin sorunlarını çok iyi gördüler. Ben bu nedenle arkadaşlar, bu antiparantez bir şey olsun hocam. Bu nedenle bizim dilimize en yabancı dilin kelamın dili olduğunu düşünürüm. Yani modern, bakın modern döneme en yakın dil olduğunu düşünürüz kelamın. Bence anlamakta en güçlük çektiğimiz dil benim kanaatimce kelamın dili. Kelamın yapısı bence çözülmesi çok daha güç bir yapı. Yani zahir yapıdan bahsetmiyorum.
Yani Mutezile kelamını mı söylüyorsun?
Yani Mutezile kelamı.
Mutezile tabii.
Ne yapıp ne etmeye çalıştıklarını anlamak çok daha güç zannediyorum. Onun için bizim sahip olduğumuz ilahiyatçıların, özellikle biz çalışıyoruz çünkü bu alanlara, ilahiyatçıların sahip olduğu felsefi formasyonun çok daha ileri olması lazım. Olayı daha derinleştirebilmek için.
Parantezi kapatıyorum. Şimdi erken dönem kelamı e, yani bu Nazzam, Ebu Huzeyl gibi adamlar, yani asıl bu işi ilk tartışan Nazzam, Muammer gibi, Ebu Huzeyl gibi düşünürler. Onlar mesela bedenden bağımsız bir benliğe referansta bulunduğumuzda bunun bir, bedenle ilişkisini kurmanın güç olduğunu, iki, bireyselliği bir türlü, yani cismi aşan bir e, bene referansta bulunduğunda bireyselliği bir türlü temellendiremeyeceğimiz kanaatine vardılar. Nitekim bu tahminler doğru çıktı. İslam geleneğinde özellikle Endülüs coğrafyasında İbn-i Tufeil'in dışında hiç kimse bireyselliği iddia edemedi. Yani bireysellik çünkü yeni Eflatuncu gelenekte e, maddeyle temellendiriliyor. Yani evrensel bir ruh var, külli bir nefs var ya da külli bir akıl var. Bu külli akıl bedenle temasa geçtiği zaman bende bir bireysellik ortaya çıkıyor. Yani aslında külli aklın benimle, yılanla, ağaçla veya taşla temasa geçmesi arasında hiçbir fark yok. Farkında, yani farklılığı yaratan benim bedenimdeki terkip. Şimdi bu terkip bozulduktan sonra o ruh devam edebilir mi sorusuna İbn Rüşd başlangıçta İbn Sina gibi düşündü. Hatta önce Farabi gibi düşündü. Sonra İbn Sina'ya biraz meyletti. Ardından dedi ki yok arkadaş olmuyor. Yani evet. Beden gittikten sonra ruhu temellendirmenin imkanı yok olduğu kanaatine vardı. İbn Bacce bu kanaate vardı. Ama e, İslam'da bütün mesele, yani İslam geleneğinin hepsini kuşatacak ana mesele temelde peygamberliktir. Bir peygamber geldi ve e, kendisine tabi olanların Allah karşısında sorumluluğu taşıyabilecek bir benliği olduğunu söyledi. Benim kanaatimce peygamberin söylediği bu söz her türlü teoriyi aşıyor İslam'da. Yani e, İbn Sina temellendirememiş. İbn Rüşd temellendirememiş. Ya ne bileyim bir başkası kuşkulu olmuş. Yani Eşarilik bir türlü bu meseleyi halledememiş. Bunların hepsi önemini yitiriyor. Çünkü e, nihai tahlilde e, bizim metafizik idrakimizin temelinde benim kanaatim. Yani evet bizim
Kimi yani? Bizim derken Ömer
Müslümanların ya. Sizin değil yani.
Kavgada söylüyorum.
<laughs> Hocam, hocam niye kenara çekildiniz? Vallahi.
Korktum ya.
Gel, şey vagon hikayesi.
Hocam e, bizim derken şunu kastediyorum. Eşarilik bunu temellendiremedi ama benlikten vazgeçemedi. Evet yani bu benlikten vazgeçen tek iki üç tane adam var İslam geleneğinde. Bunlar da mesela bir tanesi İbn Rüşd. İbn Rüşd nihai tahlilde İslam geleneğini Aristoteles'in geleneğe irca etmek niyetinde. Yani Aristoteles'e dönmek niyetinde. İbn Bacce de buna benzer bir tavır içerisinde. Bunun dışında hiçbir temel temellendirme teşebbüsü, yani benliğin ontolojisini, epistemolojisini öncelediler bugünkü tabirle.
Aksi halde insan olmaktan bahsedemiyoruz. Benliğin varlığın hocam, benliğe ilişkin e, dakikleştirilmiş bir bilginin önüne almak zorunda kaldılar. Çünkü insan olarak var olmak, benlik sahibi olmak demek açıkçası. Bunu e, dakikleştirdiğimizde anlamakta gerçekten güçlük çekiyoruz. E, zaten bütün süreçte bunu anlamak çabasından ibaret. E, ama yine de bir ben var, e, benden içeri veya dışarı bilmiyorum. Ama bir ben var yani.
Sende birkaç tane ben var yok sanırım. <laughs>
Bir de çoklu kişilik bozukluğu da var.
Çok kişi.
<laughs> Teşekkür ederim hocam.